Derler ki ağzından çıkanı kulağın duysun. Söz büyüdür derler. Her gün bazen bilerek bazen farkında bile olmadan bir sürü kelime kullanıyoruz. Kendimiz için, başkaları için, birini yargılamak için, birine küfretmek için, birini sevmek için. Peki bu kelimeler, bu sözler gerçekten etkiliyor mu karşı tarafı? Ya da bizi? Söylediklerimiz, yaptıklarımız her zaman çift taraflıdır. Ve her zaman hem karşı taraf hem sen etkilenirsin bunlardan. Pirinçlerle yapılan bir deney var. Bu deneyi ben de merak ettim ve kendim denedim. Biraz pirinci suya koyup haşladım. Bundan sonra üç farklı kavanoza koydum. Birine sürekli seni seviyorum dedim. Çok şükür dedim ve güzel şeylerden bahsettim. Diğerine senden nefret ediyorum dedim. Her gün. Ve üçüncüsünü tamamen yok saydım. Hiçbir şey söylemedim, hiç ilgilenmedim onunla. Bu deneye ilk başlarken birincisinin üzerine etiket yapıştırdım ve sevgi yazdım. İkincisinin üzerine etiket yapıştırdım ve nefret yazdım. Üçüncüsüne hiçbir şey yazmadım. Daha ilk deneme fotoğrafı çekerken sadece üçüncüden ses geliyordu. Yok saydığımda. Daha başlar başlamaz ilginç bir şey oldu. Önce sevgi olana seni seviyorum ve güzel sözler söyledim. Sonra nefret yazana küfürler ettim. Kötü sözler, daha ağır sözler söyledim. Ve yok say yazanı yok saydım. Hiç üstüne etiketini bile yapıştırmadım. Ve şu an ilginç bir şey var. Sadece yok say yazan, belki sesi duyabiliyorsunuzdur. Sadece yok say yazandan şu an bir ses geliyor. Bunların hepsinden önce bu deneyi sadece duymuşken daha farklı denemiştim. Bu sefer de pirinçleri çiğ halde iki kavanoza koyup üzerlerine su koydum. Ve birine sadece seni seviyorum, birine de sadece senden nefret ediyorum dedim. Yani bu deneyi iki farklı şekilde yapmış oldum. Şimdi önceki deneyde olanları göstereyim. Bu ilk deneyden olan kavanoz. Nefret olan. Her gün senden nefret ediyorum dediğim kavanoz. Gördüğünüz gibi su yoğurt suyu gibi daha bulanık. Pirinçler erimiş, böyle un gibi olmuş. Yani pirinçler sanki yok olmuş gibi. Sadece nefret ediyorum dedim bütün gün, her gün. Sadece her gün nefret ediyorum dedim.
Ve diğeri de her gün seni seviyorum dediğim kavanoz. Su çok daha berrak, yukarıdan pirinçleri görebiliyorum. Ve pirinçlerin hepsi bembeyaz duruyor. Sadece sözle. Aynı durumda, aynı konumda, aynı kavanozda, aynı pirinç, aynı su. Birine seni seviyorum dedim, birine senden nefret ediyorum dedim her gün. Ve yaklaşık bir ayda böyle bir fark oluştu. Bunlar da ikinci deneyden. Bu seni seviyorum dediğim kavanoz. Bu deneye başlarken çok fazla zihnimde kalmıştım. Ve acaba oluyor mu? Bu pirinçler doğru mu? Buradaki lekeler gerçekten var mıydı? Bir sürü şüphem vardı ve ilk bir haftada bu küflenme ya da bozulma oluştu. Ondan sonra söylediğim söze odaklandım ve seni seviyorum demeye devam ettim. Ondan sonra başka herhangi bir bozulma oluşmadı hiç. Çoğunlukla neredeyse ilk günkü gibi. Bu da ikinci kavanoz. Nefret, her gün nefret ettiğimi söylediğim olan. Bunda da böyle bir nemlenme var. Küflenme içten. Sanki içten çürümeye başlamış gibi. Bu deneyde yaklaşık üç hafta oluyor. Burada bir küflenme ve içten küflenmeler. Ve son olarak tamamen yok saydığım, görmezden geldiğim kavanoz. Bakın içi rutubet dolu, nemlenmiş, farklı farklı küflenmeler var. Çeşitli renkler oluşmuş içerisinde. Ve çeşit çeşit küflenmeler oluşmuş, bozulmuş. Hiçbir şey yapmadım. Hepsi aynı yerde, aynı pirinç, aynı kavanoz ve aynı su, aynı pirinç. Şöyle üçünü yan yana koyayım. Bak. Sadece söylediğim söz farklı. Kalan her şey aynı ve aynı yerde. Evin tam aynı noktasında tuttum hepsini. Sadece söylediğim söz farklıydı. Bir düşünsene, bir şeyler söylediğimiz zaman çocuklarımızı nasıl etkiliyoruz peki?
Ya da birine öfkelendiğin, bela okuduğun, nefret ettiğin, küfür ettiğin zaman nasıl hissediyorsun? Sence bu o insanı ve seni nasıl etkiliyor? Döner dolaşır seni bulur derler ya, bu doğrudur. Saçtığın, paylaştığın her öfke seni de etkiler. Ama aynı şekilde paylaştığın sevgi seni de etkiler. Sen neyi paylaşırsan o sende çoğalır dostum. Sadece birkaç haftada pirinçlerin geldiği hale bak, ne kadar farklı hepsi. Sadece söylediğim söz farklıydı. Kalan bütün faktörler aynı. İstersen dene sen de bunu. Çok zamanını alan bir deney değil. Pirinci haşla, aynı kaplara koy, evin aynı yerinde tut. Sadece her gün hepsine farklı şeyler söyle. İstiyorsan bunu farklı müziklerle de yapabilirsin. Birine metal müzik çal, birine klasik müzik dinlet. İstediğin gibi çeşitlendirebilirsin. Etkilerini gör sadece. Sadece söylediklerimiz bile çevremize böyle etkiler yapabiliyorsa, bundan sonra bunu nasıl kullanacaksın? Bilmiyordum diyemezsin, artık öğrendin. Bir şeyi bir kere öğrendiğin zaman tekrar öğrenmemiş olamazsın. Einstein da demiş ya, hepimiz enerjiden ibaretiz ve hepsi bu. İstediğin şeyin frekansına dönüştüğün zaman onu elde etmekten başka hiçbir şey yaşayamazsın. Bu felsefe değil, bilimdir. Peki, söz büyüdür derler ya, sence? Bugün ikinci gün. Sevgi olana seni seviyorum diyorum. Nefret olana senden nefret ediyorum diyorum. Ve şu an için böyle görünüyor. Bugün sekizinci günü. Çok bir şey yok gibi gözüküyordu ama sevgi olan, içinde biraz da şüphe olan başlangıçta, bundan sonra yoktu. Böyle görünüyor. Nefret olan böyle görünüyor. İçeriden sanki çürümüş gibi. Yok saydığımızda böyle bir nemlenme var. Diğer ikisinde yok bu. Ve farklı bir şekilde küfleniyor. Diğerleri gibi değil. İki farklı şey var sanki.